Bugün 14 Eylül Perşembe, A1 Capital'den herkese günaydın. Amerika'da dün karışık bir enflasyon verisini karşıladık. Aylıkta beklentiye paralel olarak %0,6'lık bir artış gösteren TÜFE, yıllık bazda ise %3,6 beklentilerinin hafif üzerinde %3,7 olarak gerçekleşti. Asıl dikkatlerin çekildiği çekirdek enflasyon ise %4,3 açıklanarak %4,7'lik piyasa beklentisinin gerisinde kaldı. Kırılımlara bakıldığında enerji fiyatlarındaki artış beklendiği gibi manşet enflasyon üzerinde artırıcı etkide bulundu. Yıllık bazdaki artış tedirginlik yaratsa da piyasalarda negatif bir etki yaratmadı. Enerji ve gıda fiyatlarını içermeyen çekirdek enflasyondaki geri çekilme ise konut ve kiralarda yaşanan geri çekilme sayesinde yakalanmış oldu. Fakat enflasyon tarafında Fed'in hala aşması gereken güçlü bir iş gücü ve hizmet sektöründeki ücret katılığı sorunu olduğunu es geçilmemeli. Açıklanan veri sonrası Eylül ayında yapılacak olan FOMC toplantısında faizin sabit bırakılması ihtimali %97 olarak fiyatlanırken geriye kalan iki toplantı için beklentilerde bir değişiklik yaşanmadı. Asya'da gelen Amerika enflasyonu sonrasında Fed'in faiz arttırımı ihtimalinin düşük olduğunu düşünmeleri ve seansın ilerleyen saatlerinde Avrupa Merkez Bankası toplantısına odaklanmaları ile borsalarda yukarı yönlü denemeler görüldü. Diğer taraftan Moody's Çin emlak sektörü için görünümünü durağandan negatife indirmesi piyasalarda baskı yaratan unsur oldu. MSCI'ın Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini kapsayan en geniş endeksi bu sabah açılışla birlikte %0,4 yükseldi. Tokyo Nikkei %0,8 artışla bir haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Yurt içinde özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu rakamları ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık istatistikleri takip edilecek. Yurt dışında Avrupa Merkez Bankası faiz kararı, Amerika üretici fiyatları ve perakende satış rakamları öne çıkıyor. BIST tarafına baktığımızda ise endekste 7900 seviyesini kısa vadede ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Dün orta vadeli trend desteğinin kırılması sonrasında 22 günlük ortalamanın da geçtiği seviye olan 7900'ün altına inilmesini endekste kısa vadeli düşüş trendinin başladığının işareti olarak değerlendireceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.